bir derdim var dinleyin Ey gökteki yıldızlar Beni benden çalarak Kaybolup gitti yıllar Aşk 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 yüzünden Isdıraba kul oldum Ömrüm böyle titendi, Ne kadar zalim yıllar Gönlüm söz dinlemiyor Sevdiğimi verdi Kim görse şu halimi Seni orap saçın, budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Sen etin saçlarıma erimez karlar yağdı, mevsimlerin tadı yok. Anısızım verdin Haber bile vermedin Hem kendin hara oldun Hem beni benden ettin Gönlüm söz dinlemiyor Sevdiğimi ver diyor Kim şu hayri, Bir daha sevmeliyor oh, Aşk yüzünden Ağlak saçın ağrı. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı.